Herkese merhaba arkadaşlar. Elif'in El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videomun sağ alt köşesinden abone ol butonuna basarak ücretsiz abone olabilirsiniz hanımlar. Güzel bir model çıkardım. Yapımı da gayet kolay. Hoş bir tığ oyası modeli oldu. İnşallah beğenirsiniz. Güzel yazmama güzel de bir model çıkarmaya çalıştım. Şöyle iki tane motif ben yan yana çıkardım hanımlar sizler için. Üçüncüsünü de sizlerle birlikte yapıp tamamlayacağız inşallah. Çok fazla ara mesafesi bırakmadım ben kızlar. Biraz ekran görüntümüzü ayarlayabilirsek. Evet. Dediğim gibi çok fazla ara mesafesi bırakmadım ben hanımlar. Model amaçlı çıkardığım için siz istediğiniz kadar kiprik mesafesi bırakabilirsiniz bu oyamızda. Gerçekten güzel oldu. İnşallah beğenirsiniz. Modelimi beğenirseniz tabii ki beğeni butonuna basmaya basmayı unutmayın diyorum. Ve bir de bugün ellerim çok e, berbat oldu kızlar. Bugün biraz patlıcan közledim ben. Ve e, bağdaydım. Kış hazırlıkları için közlenmiş patlıcan yapacaktım. Yapmaya çalıştım. Yaptım Allah'ın izniyle de. Ama birazcık ellerim karardı. Ne kadar yıkarsam yıkayayım da beyazlamadı. Ozon suyla bile e, yıkadım. Olmadı. Bu konuda e, affınıza sığınıyorum hanımlar. Birkaç gün sanırım böyle olur. Ondan sonra yine düzelir inşallah. Şimdi yazmamı toparladım. E, iki zincir çekerek yazmamızın tığ battısını yaptık. Kaç tane bırakmışım ben şöyle iki, dört, altı, sekiz. iki, dört, iki, dört tane de kalmışım. Ben bırakmışım. dört tane de sizlerle birlikte tamamlayacağım. Şimdi iki zincir çekerek yazmamızın tığ battısını yaptık. Yazmamızın ilk köşesinden, ilk tığ battısından girip şöyle üç tane zincir çekerek başlıyoruz. Şu başlangıç kısmını üç tane zincir olarak düşünün kızlar. Tığıma ipimi bir kere aldım. Sıradaki tığ battıma girdim. iki, iki olarak çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yapmış olduğum ikili trabzanın aradan girdim, kapattım. Bir zincir çektim, ipimi bir defa aldım. Sıradaki tığ battıma girdim. Önce iki, sonra iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aradan girdim, yine kapattım. Bir zincir çektim, ipimi bir defa aldım. Sıradaki tığ battıma girdim. İki seferde çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. iki, dört, altı, yedi. Son bir tane daha yapalım. Bütün ara mesafemiz eşit olsun. Şimdi bu şekilde ikili trabzan yapıp üzerine dört zincir çekerek aradan girip kapatıp e, kiprik yaparak devam ediyoruz hanımlar. Dediğim gibi istediğiniz kadar kiprik mesafesi bırakabilirsiniz. Şimdi bir zincir çektim. Orta boy bir tane örümcek yaptım. Bu örümceğimiz ne çok büyük ne de çok küçük olsun kızlar. Örümceğimi yaptım. Tığ ipimi bir kere aldım. Üçüncü tığ battıma girip önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Bu birinci trabzanım. Tığ ipimi aldım. Aynı yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. iki oldu. Tığ ipimi aldım. Aynı yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. üç oldu. Aynı tığ battısının içerisine üç tane üçlü trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekip oyamın tersini döndürüyorum. Şöyle ilk yaptığım trabzanın tepesine girdim. Sık iğne ile kapattım. Bir zincir çekip oyamın düzünü döndürdüm.
Üçlü trabzanın tepesine altı zincirle köprü kurdum kızlar. Yapmış olduğum yuvaya girdim, sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. İpimi iki defa aldım. Aynı yuvanın içerisine girip önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yaptığım dörtlü trabzanın aradan girdim, kapattım ve tepeye küçük bir yuva yaptım. Devamında bu dörtlü trabzanın altından girerek üzerine altı tane sık iğne yapıp tamamlayacağız. üç, dört, beş, altı. Yedincisini yuvama girdim, kapattım. Bu bir oldu. bir, iki, üç, dört zincir çektim. İpimi bir defa aldım. Aynı yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Devamında yine altı tane sık iğne yapıp ikinci dalımızı da tamamlıyoruz. üç, dört, beş, son olarak altıncı sık iğnemi yaptım. Yedinciyi yuvama girdim. Ana yuvama girip kapattım. Bu da ikinci dalımız. Son kez dört zincir çektim. İpimi iki defa aldım. Tığıma yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aradan girdim ve kapattım. Yine devamında bir sık iğne yapıp tamamlayacağız. iki, üç, dört, beş ve altıncı sık iğnemle tamamladım. yedinciyi aynı yuvaya girdim, kapattım. Şurada dönüş yaptığımız aynı tığ battının üzerinde üç tane trabzan yapmıştık. Son trabzanımızın tepede girip sık iğne ile kapatıyorum ve modelimi sabitledim. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Aynı tığ battının içerisine girip kapattım. Şu şekilde. Ay bunu kapatmayacağız kızlar. Pardon, çok özür dilerim. Hemen üç tane yapmış olduğum son üç tane zinciri söktüm. Şimdi burada e, en son yaptığım üçlü trabzanın tepesine girdim, kapattım, bıraktım. Bir zincir çekiyorum. Şöyle yine bir önceki yapmış olduğum örümcekle aynı boyda bir tane örümcek yaptım. Tığıma ipimi bir defa aldım. bir, iki, üçüncü tığ battıma girip önce bir, özür dilerim, iki telini kaçırdım. Tığıma ipimi aldım. Üçüncü tığ battıya giriyorum. iki, iki olarak çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aradan girdim, kapattım.
Ay niye bugün parmaklarım bile tutmuyor. Tekrar tığıma ipimi bir kere aldım. Sıradakine girdim. Bu şekilde yazmamızın dört etrafını tamamlayacağız kızlar. Dediğim gibi siz istediğiniz kadar ara mesafesi kiprik bırakabilirsiniz. Tercih karar sizin. Ben şu son kipriğimi de yapıyorum. Bir tane de zincir çekip ipimi burada koparıyorum. Ucunu da yaktım. Mavi ile birlikte devam edeceğiz kızlar. Şöyle bir göstermek istiyorum. Bakın şu şekilde tamamlayacağız. Şimdi hemen mavimi alacağım ve üzerine e, modelimizle devam edeceğiz. Tığıma ipimi sabitliyorum ve şöyle ilk dalımın tepede dört zincirle yaptığım yuvaya girdim. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Şu şekilde şimdi tığımdaki birinci ilmeğim kızlar, yapmış olduğum sekiz zincirimin altından girdim. Yukarıya sıyrıldı bu. Alttan girdim, ilmek aldım, kapattım, tığımın üzerine aldım, iki oldu. Girdim alttan ilmeğimi aldım, tığımın üzerine. Parmağımla da kapatmamaya çalışıyorum. Tepeye sıyrılıyor. İlmeğimi aldım, üç oldu. Girdim alttan ilmeğimi aldım, dört oldu. Kapattım, aldım, beş oldu. Girdim alttan ilmeğimi aldım, altı oldu. Girdim alttan yine ilmeğimi aldım, yedi oldu. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, son olarak tığımın üzerine toplam on altı tane şu şekilde ilmeğimi aldım kızlar, bakın. Şimdi hepsini bir çektim, kapattım. Aynı yeşil yuvama giriyorum. Yine iğne ile kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı tane zincir çektim. Yazmamın tersini dönüyorum. Bu taraftan yapmış olduğum üzerine kuracağım. Yeşil yuvaya girip, başlangıç yuvama girip sık iğne ile kapatıyorum. Bir zincir çekip oyamın düzünü döndürdüm. on altı zincirle yaptım. Yuvaya giriyorum. Sık iğne ile kapattım. Birinci sık iğne, ikinci sık iğnem, dördüncü, beşinci, altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuz tane bu şekilde sık iğne yaptım. Tam ortaya geldim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim.
Girdim, kapattım. Birinci kipriğim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Girdim, kapattım. İkinci kipriğim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Girdim, kapattım. Bu da üçüncü, üçüncü kipriğim. Geri kalan şu on altı zincirle yaptığım yuvanın yarım kalan kısmını da dokuz tane sık iğne ile tamamlayıp birinci motifimizin tepesini bitireceğiz. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Onuncuyu aynı yeşil yuvaya giriyorum, ana yuvama. Sık iğne ile kapattım. Bir tane zincir çektim ve birincisini tamamladım. Şimdi çok minik bir örümcek yapacağım kızlar, geçiş yapmak için. Şu şekilde minik bir örümcek yapıp sıradaki yuvama giriyorum. Sık iğne ile kapattım. Aynı yuvaya bir tane daha sık iğne yapıyorum. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çekip tekrar bu sekiz zincirimin üzerine on altı ilmekle dolduracağım. Birinci yaptığımın aynısından iki ve üçüncü motifin üzerine de bu şekilde tamamlayacağız. Evet kızlar, ben modelimi tamamladım. Hemen yanına iki tane daha motifimi yaptım. Aynı işlemi yapıyoruz kızlar. Şu başlangıçta yaptığımızın aynısını yapıp son dokuz tane sık iğne yapıp onuncuyu ana yuvaya girdim. Bir tane de üzerine zincir çekip kopardım. İplerimi de yaktım. Elimle de hafif düzelterek sizlerin karşısına çıktım arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir modelimi. Elimden geldiği kadar güzel bir şekilde sizlere anlatmaya çalıştım. Güzel bir ekran resmiyle de artık veda etmek istiyorum. Modelimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın kızlar. Başka bir videomda görüşene kadar Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.